LMS eğitimine hoş geldiniz. Bugün anketlerin nasıl oluşturulacağını öğreneceğiz. Anketler, bazı farklılıklarla birlikte quiz oluşturmaya benzer, örneğin notlandırma olmaması ve yıldız derecelendirme sistemi sunulması gibi. Bir anket oluşturmak için VR değerlendirmeye tıklayın. Ardından quiz oluştura tıklayın. Özellikler penceresinden quizler ve anketlere tıklayın. İstediğiniz ismi seçin, ardından tür menüsünden anketi seçin. Görünümü istediğiniz gibi değiştirin. Şimdi tahtayı anket butonunun yanına taşıyın. Yaptığınız değişiklikleri görmek için uygulaya tıklayın. Soruları eklemeye başlamak için düzenleye tıklayın. Quizde yaptığımız gibi artı işaretine tıklayın ve ardından soruyu yazın. 3 farklı soru tipi vardır. Metin cevaplarıyla başlayacağız. Seçenek eklemek için artı işaretine tıklayın. Anketlerde doğru cevap yoktur çünkü puanlama yapılmaz. Şimdi üçüncü soruya ekleyin. Şimdi bir yıldız derecelendirme sorusu ekleyeceğiz. Bu simge etkileşimli soru için, diğeri ise yıldız derecelendirme için. Üzerine tıklayın. Kullanıcının puanlayabileceği temel yıldız sayısını seçebiliriz. Ve şimdi etkileşimli soruyu oluşturacağız. Bu simgeye tıklayın. Şimdi sahneden istediğimiz bölümleri seçmemiz gerekiyor. Onları eklemek için bu artı simgesine tıklayın. Ve şimdi de ok simgelerine tıklayarak bunları soruya ekleyin. Ögelerin parlaması için vurgulama simgesine tıklayın. Çalışması için bunu eğitim oluşturucusunda bağlamamız gerekiyor. Anket butonu için bir düğün tetiklemeli not ekleyin. M.
Sonra quiz düğümünü etkinleştirin. Anket panosunu onaylayın. Şimdi test etmemiz gerekiyor. Başlamak için anket butonuna tıklayacağım. İstediğiniz seçeneğe basın, ardından ileriye tıklayın.
Bu etkileşim bir soru.
Parlayan bölümlerden birine tıkladığınızda o bölüm yeşil renkte vurgulanacak. İşiniz bittiğinde göndere tıklayın. Ancak tekrar belirtelim, bu ders yüklenmedikçe anket sonuçları görüntülenemez, bunu bir sonraki eğitimde öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.